Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. 1 Mayıs sabahından size sesleniyorum. Durum gidişat pek iyi değil arkadaşlar. Bölmeleri yaptık. Şu an 15'e yakın bölme var. Ama daha hiçbirinde çiftleşme falan yok. 15 gün olan var. 14 gün olan var. 10 gün olan var. Bir hafta olan var. Hiçbirinde çiftleşme olmamış arkadaşlar. Ana arı yumurtlamamış. Birkaç gün daha gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Olacak diye de bir şey yok arkadaşlar. Bu arıların tamamı tutmayabilir. Çünkü neden? Hava koşulları. Hava koşulları bir taraftan, arı kuşları bir taraftan. Yani arkadaşlar mevsimde bir kısırlık oldu. Yani şu anda kraliçesi ölen bir sürü arkadaş var. Bende de kraliçe istediler. Ben dedim şu an bizim kraliçeler çiftleşmedi. Kraliçelerin çiftleşmesi için arkadaşlar uygun ortam oluşmadı. İnşallah bugün yarın yine yağmurlu bir hava var da belki çiftleşirler. Şurada bir tane arkadaşlar sadece ana arı kutusunda bir tane kraliçe çiftleşmiş. Onda kovanında şey var arkadaşlar. Piç var. Erkeğe gitmiş. Fakat kraliçe çiftleşmiş. Arkasında emareyi gördüm. Bir iki gün sonra yumurtlamaya başlar inşallah. Ben ona şimdi yumurtlasın. Birkaç gün sonra kapalı yavrulu bir takviye yapacağım. Nasip olursa devam eder. Nasip değilse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ana arı kutularında bir şey yok. Işık göremedik. Bölmelerde herhangi bir şey göremedim. Şu an zaten açıp bakamadım da arkadaşlar hepsine. Bir tanesine baktım. Moralim bozuldu. Ya moralim de bozulmadı aslında da. Beklediğim gibi göremedim. Her şey nasip. Yapacak bir şey yok. Ben buradan hepinize hayırlı sezonlar diliyorum arkadaşlar. Şu an yapacak diyecek hiçbir şey yok. Şu an en güzeli gidip yatmaktı. Biz şimdi çalışmaya gideceğiz arkadaşlar. İşe gideceğiz. İşe gitmeden önce geleyim dedim. Şöyle bir kontrol yapayım dedim. Kontrollerde de pek iç açıcı bir durum göremedik. Şuradan erik alacağım da arkadaşlar. Bismillah, bismillah.
Arı geldi biliyor musunuz? Ondan dolayı. Erik de çok güzel. Şöyle. Sizin de canınız çekmiştir ama yok arkadaşlar, dalında hiç erik yok. Bir tane iki tane vardı, onları aldım. <laughs> Neyse. Durum vaziyeti daha tam şey yapamadık arkadaşlar. Yarın nasip olursa sabahtan gelip hem güzel bir video çekeceğim hem de arıları kontrol edip yemleyip köye gideceğiz arkadaşlar. Şu anda çok fazla da anlatacak bir şey de yok. Şu oğula baktım, oğul var mı diye, etrafta oğul da yok. Herhangi bir şey de yok. Geçenki aldığımız oğullar şunlar arkadaşlar. Onlarda da henüz bir şey yok, kıpırtı. Bakalım bakalım artık. Şimdi videoya son veriyorum arkadaşlar. Diğer aralıkta bir arım var, ona bakacağım. Şerbet verip gideceğim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.